Arkadaşlar günaydın. on üç Mayıs Cuma saat on yirmi dört. Yola çıkalı on bir dakika oldu. Rusçuk'ta gümrüğümüzü yaptırdık. Üzerimizi değiştik. Cicilerimizi giydik. Şimdi Hamzabeyli sınır kapısına doğru yola çıktık. Yaklaşık üç yüz kilometre yolumuzu kahvede yaptık bu arada. Kahvede içiyoruz. üç yüz kilometre yolumuz var. Hamzabeyli'den Allah nasip ederse sağ salim Türkiye'ye girmeye niyetliyiz. Ee, Rusçuk'ta işte böyle bir yer. Rusçuk'un içerisindeyiz. Rusçuk'un diyorum, içerisindeyiz ya. Oğlum biz bu kamera yönetmen ilişkisi bir evde bir çalışmamız lazım. Ya böyle olmuyor ya. Devamlı bir böyle gidiyoruz Rusçuk'tan. Bulgar'ın bozuk yolları başladı. Romen'in yine dini imanı vardı. Yollarında çukur yoktu. Bulgar hem çukurlu hem boktan. Bir de bir sürü otoban parası alıyor şerefsizler. Haram zehir zıkkım olsun. Otoban varmış gibi. Dürrükler.
Bu otoban mı?
Ya işte. Ha o şey çalışıyor ya, mount. Hesapta otoban işte. Burası da Rusçuk ilçe mi şehir mi tam bilmiyorum da. Sence nedir oğlum bu?
Şey, şehir.
Bulgaristan'ın bir şehri.
Aha.
Ruse, Rusçuk. Şimdilik Rusçuk'tan durumlar böyle. Yolda yine görüşürüz. Haydi eyvallah.